Bu hususu gerçekten çok merak ettim, araştırdım. Şimdi asrımızın Yesevisi diyen bir iki kişi değil, onun birçok talebesi bu ifadeyi tercih etmiştir, kullanmıştır. Ben bunu belki bir paragraf olarak şöyle size nakletmek isterim.
Buyurun.
Bir gazeteci, Olcay Yazıcı. Der ki Olcay Yazıcı, nasıl ki Türk'ün İslamlaşmasında Anadolu erenleri vasıtasıyla Türkistan'ın piri Hoca Ahmet Yesevi büyük bir misyon yüklenmişse, Soğuk Savaş'ın en şiddetli günlerini yaşadığı, adeta kurşunun kurşuna değdiği o sancılı günlerde Seyyid Ahmet Arvasi kendi köklerinden, kendi ruhundan, kendi ikliminden, kendi kültüründen koparılmış boşluktaki gençliğe yeniden bu ruhu aşılamış. İslam ruhunu yeniden aşılamış. Kimlik şuurunun tesisini ve yabancı kültür karşısında dirençli olmasını sağlamıştır. Çünkü o dönemde bir kimlik boşluğuna Türk gençliği itilmiştir. Sadece itilmekle kalmamış, yabancı akımların da tesirine sokulmak istenmiştir. Komünizm başta olmak üzere. Kargaşaya sürüklenmiş Türk gençliğine medeniyet idraki ve maneviyat şuuru aşılamıştır. Değerler manzumesini, ahlaki temellerini ona öğretmiş. Bu puslu ortamda kendini, kültürünü iki alem kaygısı, bu iki kaygıyı birden aşılamış, ebediyet duygusunu kavramasına vesile olmuştur. İdeolojik kavramların, kavgaların hüküm sürdüğü acımasız, yıkıcı, bölücü rüzgarların sert estiği yıllarda gençlerin yoz düşünce içinde savrulup gitmesine, eriyip gitmesine mani olmuştur. Şimdi Hoca Ahmet Yesevi Hazretlerine baktığımızda da kendisi Hazreti Ali radıyallahu anh'ın soyundan, neslinden gelir. Fakat tabii seyit değildir. Çünkü seyitlik sadece Hazreti Fatıma'nın neslinden gelenlere mahsustur. Fakat her ikisi de, yani asrımızın Yesevisi Seyyid Ahmet Arvasi de, Hoca Ahmet Yesevi de, her ikisi de Hazreti Ali'nin neslinden gelmektedir. Her ikisi de Türk'e, Türk'ün İslam ülküsünü aşılamışlardır.
Evet.
Türk'ün İslamsız Türk olmayacağını göstermiş ve bu uğurda nizam-ı alem ruhunu aşılamışlardır.